I am proud of my Turkish grandmother. I am proud of my Turkish grandmother.
Değerli vatandaşlarım, bugün 24 Nisan.
Aktamar, which is of great importance to the Armenian people, has been taken under protection with diligent restoration efforts.
İşgalci iddiası önemli herhalde. İşgalci iddiası önemli herhalde, değil mi? Oradan mı başlamak gerekir?
Türkler efendim işte Anadolu'ya 1071'de geldiler. Ondan evvel Türkler yoktular. Demek ki Türkler işgalci. Bu bizim başımıza bu söz olmakla kalmadı. Yani böyle bir propaganda sözde kalmadı, eyleme döküldü.
Yani,
Neydi o eylem? Türkler Avrupa'da işgalci, Balkanlar'da işgalci, Balkan Savaşı. Malum milyonlarca insanımız tehcir edildi. Soykırıma uğratıldı, soykırıma uğratıldı, soykırıma uğratıldı Balkanlar'da. Bu söz üzerine Türkler burada işgalcidir sözünün gereğini yaptılar. İşgalciye ne yapılır? Silahla kovulur işgalci. Eğer Türkler hakikaten işgalciyse, değil mi?
evet.
Hı. Onun gereğini yapıyorlar. Ayrılıkçı örgütler bizim halkımız buranın toprağından, çamurundan yapıldı. Başka bir yerden gelmedi buraya. Dünya yaratıldı yaratıldı burada. Siz Türkler işgalcisiniz diyorlar.
İşgalcisiniz.
30 bini aşkın yurttaşımız yani epey bir zamandır, değil mi? Bu sözün eyleme geçirilmesi sayesinde dökülüyor. O nedenle biz böyle bu toprakların 1071'den önce de bizlerin var olduğunu gösterir her bulguya milyonlarca insanın kanını dökmesini önleyecek bir nesne gözüyle bakıyoruz da o nedenle önem veriyoruz.
Şeyde Hı hı.
Çünkü bizim bu topraklarda işgalci olmadığımızı gösterir her nesne, gerek bize işgalci diyenler tarafından, gerek de bizim çocuklarımız tarafından ölümlerin önüne geçecek de ondan, o propagandayı çökertecek de ondan önem veriyoruz.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Değerli vatandaşlarım, bugün 24 Nisan. 24 Nisan.
Akdamar, which is of great importance to the Armenian people, has been taken under protection with diligent restoration efforts carried out by the Turkish state and has been brought to the world heritage. Many other hidden monuments in Anatolia now ready to come to light, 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 come to light.
Akdamar Kilisesi'nin Hristiyan Kıpçak Türklerinin olduğunu biliyor muydunuz? Hristiyan Türk imajından rahatsız olunduğu için, Hristiyan Türk imajından rahatsız olunduğu için, Hristiyan Türk imajından rahatsız olunduğu için bu fırsatı kaçırmayan Ermeniler sahiplenmiştir. Ermeniler sahiplenmiştir. Ermeniler sahiplenmiştir. Ermeniler sahiplenmiştir.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmedi.
24 Nisan 1915'te İttihat ve Terakki Yönetimi Türk ordusunu arkadan vuran, Türk yerleşim yerlerini basarak cinayetler işleyen Ermeni çetelerini ve Ermeni çetelerinin arkasındaki lojistik desteğini kesmek amacıyla tehcir kararını almış ve uygulamıştır. Bu kararla Ermeni kökenli yurttaşlar imparatorluğumuzun yaşadıkları bölgelerinden alınarak yine imparatorluğun başka bölgelerine, uzak noktalara götürülmüşlerdir. Bu arada bu arkadan vurma, saldırı ve ihanetlerle ilişkisi olmayan Ermeni kökenli yurttaşlarımıza ise hiç dokunulmamış, hiç huzursuz olmalarına izin verilmemiş. Onlar nasıl yaşıyorlarsa yaşadıkları ilde, ilçede, köylerde o şekilde varlıklarını huzur içinde sürdürmeye devam etmişlerdir. Batı emperyalizminin ve Ermenilerin bu konuda yapmış oldukları bütün psikolojik operasyonlar, bütün kara propagandalar tarihi gerçeği örtemeyecektir.
Burada nokta koyuyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Akdamar Kilisesi'nin Hristiyan Kıpçak Türklerinin olduğunu biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz?